Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Geç dedim birazcık ama neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda bildiğiniz gibi Adopt Me'de yeni güncelleme vardı arkadaşlar. Şimdi hemen private server'ımıza girip arkadaşlar size bir Ginger'ımı göstermek istiyorum. Hemen güzel bir server bulursam. Arkadaşlar şimdi tekrar join dedi. Gördüğünüz gibi giriyor Adopt Me'ye. Arkadaşlar Ginger'ımı hemen size göstermek istiyorum arkadaşlar. Neresi neresi? Çok kasıyor arkadaşlar. Arkadaşlar kasıyor. Bakacağız. Giftlere ışınlanalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sağ üstte kendim yazıyor. on bin beş yüz on iki. Şimdi gidip sizinle beraber arkadaşlar Snow Owl'u alacağız. İnşallah. Amin. Maşallah. Her şey yüklendi. Ama paten kayarak gidelim arkadaşlar. Eğleniriz. Tıttırıt. Nerede kaldı o buz kale? Orada galiba. Orada buz kalesi olması gerekiyor. Ben bakacağım. Biz geçtik galiba. Hemen bakalım arkadaşlar. Sıkıcı bir video oldu. Gelmişiz arkadaşlar. Buradan iniyoruz hemen. <laughs> Arkadaşlar yine geldik. Biliyorsunuz ki arkadaşlar patenimi sürdüm, şeyimi topladım. Geldim arkadaşlar, burada hemen inventörümü göstereyim size. Gördüğünüz gibi dragonlarım var arkadaşlar. Bir tane de koalam var. Ee, Neon Dragon yapmayı düşünüyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar snowmanlerimiz burada. Size demiştim arkadaşlar. Neon snowman yapıyoruz. Arkadaşlar şunu kardeşimiz e, Can biliyorsunuz zaten. Can bana yaptı. Yani bunu Çınar verdi arkadaşlar. Buradan Çınar'a selam diyorum. Bunu e, ben kazandım. Bunu da ben kazandım arkadaşlar. Bunları da söylemek istiyorum sizlere. Burada Muskox'umuz var arkadaşlar. Lynx'imiz var. Yetimiz var. Bir de Snowman'imiz var. Hemen Snow Owl'umuz burada arkadaşlar. Snow Owl'umuzu on bin şekere alıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Arkadaşlar Snow Owl'umuz oldu. Şimdi arkadaşlar bu videonun da sonuna geliyorum. Yavaş yavaş. Ben şunu da feedleyeyim. İki limontam kalmış. Evet arkadaşlar. Frost Fury'yi de almayı unutmayın arkadaşlar. Çok efsane bir pet. Ben de alırsam alacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aldık zaten. Yani hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar yani. Diyecek bir şeyim yok.